Bu sene bitirmeyi düşünüyoruz.
Öyle mi? Bakım zorluğundan dolayı mı?
Çoban sıkıntısı, çoban bulunmuyor.
Yaş altmış.
Yaş altmış.
Zamanı, zamanı geldi galiba.
Olsun, daha gezersin, daha spor olur. Bu hayvan seni daha gençleştirir.
Bayram sene satacaktık, daha satacağız, daha satacağız bakalım.
Kazım abi boyuna oyalıyor herhalde seni bu sene.
Oyalıyor, oyalıyor. Üç beş sene içinde satacak bakalım.
Bir yere bir ekmek biliyor musun?
Evet.
Bu da, bu da buradan açar kaldı. Bu geçimde sağı mı girecek? Ya aslında ben gelme taraftan da değildim.
Evet, hatır için geldim diyorsun biraz.
Yapacak bir şey yok ya.
Evet.
İnsan her şeyde para değil yani, bilmiyorum da.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yunus Yıldız. Kanalımıza ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Eskişehir Seyitgazi'ye bağlı Üçsaray köyündeyiz yine. Kazım abinin kışlasındayız. Daha önce de gelmiştik. Her yaz genelde gelip böyle sağım zamanı bir çekim yapıyoruz kışlada. Bu sene de yine geldik ama bu sene biraz hayvan azaltmış Kazım abi. Şimdi kendisiyle sohbet edip yine hayvanlarını görüntüleyeceğiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben Kazım Yılmaz, Üçsaray Mahallesi'nde ikamet ediyorum. Hayvancılık yapıyoruz.
Hayvanı azaltmışsın biraz.
Azalttık. Bu sene bitirmeyi düşünüyoruz.
Öyle mi? Bakım zorluğundan dolayı mı?
Çoban sıkıntısı, çoban bulunmuyor.
Çoban bulunmuyor, evet.
Ondan dolayı var çoban var.
Şu an var çoban değil mi?
Aynı çobanımız var yine.
Aynı çoban devam ediyor. Kaç hayvan var şu anda?
yüz yetmiş hayvan var. seksen de oğlak başlı iki yüz elli hayvan var.
Hepsi iki yüz elli tamam.
E,
Şimdi sütünü sağdınız.
e sütünü sağdık, süte vereceğiz.
Ha, süte veriyorsunuz. Süt ne kadar çıkıyor?
elli kilo, elli beş kilo.
Kaç keçiden?
Zaten altmış küsür dişi keçi var sağılır.
Ha, sağılır altmış keçiden elli kilo sütü iyi çıkıyor.
E, elli kilo, elli beş kilo geldiği gün oluyor.
Ha, iyi maşallah. Yine iyi yani. Kara keçi, Halep melezi de var mı içinde?
E, var içinde Halep melezi de var. Keçi de sütlü sonra.
Genelde kara keçi cinsi değil mi?
Kara keçi de sütlü keçiler yalnız.
Sütlülerinden evet. Yoksa çıkmaz. altmış keçiden elli kilo süt zor çıkar.
altmış küsür işte, altmış üç altmış beş sağılır keçi var.
Hmm. Maşallah. Keçileri gösterelim şöyle. Oo, adamın kralı geliyor. <laughs> Bunlar kendinden mi Kazım?
Ee.
Gel gel gel. Açıyor bak, beni biliyor yabancı diye.
Uç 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 uç.
Gel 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 gel. Gel gel oğlum.
Uç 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 uç.
Biri biri biri.
Gelenleri çek be.
Gel gel gel. Bu da anaları mı yoksa?
Bu, o büyük tarlalar içeride.
Ha, bu şey mi, erkek mi bu? <laughs> Çok güzeller ya. Gel gel, ele gelmiyorlar yalnız. Hiç el değmemiş herhalde. <laughs> Sarmaz değil mi?
Yok yok gelmez.
<laughs> Yabancıyı biliyor da.
Ertan köpekler gelmiş şurada bunu boğmuş. Bunlar bağlı.
Öyle mi?
Yetmişler şunu her tarafını.
Tüh, yırtmışlar ya.
Bir hafta yattı köpek.
Oğlaklar salındı arkadaşlar. Anneleriyle buluşacaklar şimdi. Annelerini emecekler. Artık büyümüşler ama yine de emmeye devam ediyorlar. Oğlakların maşallahı var. İyi büyümüşler Kazım abi ya.
Oğlaklar iyi büyüdü. Oğlaklar satlık.
Satılık mı?
Bunlar satılık bu sene.
Oğlaklar satılıkmış bak. İlgilenen olursa
Keçi oğlak satlık.
keçiyi de satacaksın, oğlakları da, öyle mi?
Evet, keçiyi de satacağız, oğlağı da satacağız.
Dağ köpeği. Maşallah maşallah iyi büyümüşler. İyi ayaklılar ya.
Tekeler çek, tekelere baksan.
Tekelerden kaynaklanıyor değil mi bunların iri olması?
Abi tekeye baksan.
Analar da iri, keçiler de iri ya.
Keçilerde de tekelerde.
Kuzular yanında sadece keçiyi sağıyorsun herhalde değil mi?
Keçiyi sağıyor.
Koyunu sağmıyorsun.
Koyunlar hiç sağmıyor.
Hiç sağmıyorsun.
Koyunlar.
Ha. Kuzular emiyor koyun.
Kuzular devamlı yanında duruyor. Keçiler sağacak adam yok. Koyunu kim sağacak?
Doğru. Şimdi bunlar dağa çıkacak. Gece geri kışlaya geliyor değil mi?
Evet, gece akşam üzeri seçilecekler. dokuz dokuz üç gibi gelir.
Kışlaya gelip seçiliyor. Hayvan yine ağılda mı yatıyor?
Ağılda yat.
Ha.
Gel gel. Gel oğlum. Vallahi. Biraz daha uysal duruyor. Gel gel. Gel dikil ayağa kalk. Kalk da bir boyunu posunu görelim be. Gel. Bunları salmıyor mu sürüye, salıyor mu?
Yok.
Bağlı.
Aldım.
Bağlı duruyorlar.
Ne diyeyim işte aynısı.
Evet. Hayvanları sen gidiyorsun abi. Sen tanıyalım bir de.
Evet. Ben her zamanki gibi çoban, çoban Veysel Pek.
Veysel İpek.
Evet. Hayvanları ben gidiyorum.
Hayvanları gidiyorsun.
Evet.
Şimdi sabah gidip geliyorsun. Öğlen mola, hayvan sağılıyor, dinleniyor.
Tabii. Sağıma geliyoruz. Öğlen sonra tekrar çıkarıyoruz. Akşam saatlerine geliyoruz.
Gece olunca tekrar kışlaya geliyorsun.
Aynen öyle.
Maşallah.
Aynen öyle.
Nasıl keçinin arkasında gezebiliyorsun değil mi?
<clears throat> Şükür bakalım şimdilik geziyoruz.
Yaş kaç adı?
Yaş altmış.
Yaş altmış.
Zamanı, zamanı geldi galiba.
Olsun, daha gezersin, daha spor olur. Bu hayvan seni daha gençleştirir.
Nasip. Nasip, nasip, nasip. Her şey nasip.
Kurt geliyor mu?
Var, geliyor. Ben soka, sokulmuyor köpeklerden.
Köpeklerden yaklaşamıyor ama ya, ya, geziniyor yani.
Aynen öyle. Var yalnız. Var.
Hayvanın etrafında geziniyor.
Aynen öyle.
Evet.
Öyle.
Tamam mı? Şimdi salacaksın. Dağa meraya çıkacak yaylım.
Aynen öyle.
Ne oldu abi?
Keçinin sütünü peynir mi yapıyorsun, süt olarak mı satıyorsun?
Süt olarak satıyoruz. Daha eve koymadı. İki aydır bugün son olacak herhalde.
Öyle mi? Direkt alıyorlar yani.
Evet, gelip alıyorlar ha, yolda verir şimdi.
Ayvalı'dan geliyorlar.
Yok, Sucattin'den geliyorlar.
Yani Sucattin'den.
Sucattin'e veriyoruz.
Köye gelip köyden alıyorlar.
Yo, yolda veriyoruz geçerken.
Yolda <laughs> veriyorsun. Kaça veriyorsun kilosunu?
doksan lira.
doksan lira. İyi maşallah. Peynir yapmadın yani bu sene.
Peynire başlayacağız şimdi. Yap, şimdiden sonra bak.
Ha, şimdiden sonra peynir yapacaksın.
Evet.
Ha. O alanlar da peynir yapıyorlar herhalde değil mi?
E, alanlar da peynir yapıyor.
Keçi peynir. Kendileri yapıyorlar. Süt alıp.
Kendi, kendileri yapıyor. Şimdiden sonra da biz yapacağız.
Maşallah. Şuna yaklaşmayalım. Bunun sağı solu belli olmaz. Bunları satın mı aldın? Yerden mi getirdin? Yerden mi? Kendinden mi?
Bizim yeğen var. Gazitepe koydu bunları. En iyi kendimize.
Ha, Gazitepe'den mi kaldı bunlar?
Evet, iki tane koyduydu.
Hmm. Bunlar burayı bekliyorlar ha. Oğlum.
Bunlar burayı bekliyor.
Ot da kurudu. Ne yediriyorsun bunlara?
Pınar var, meşe var.
Meşe yaprağıyla pinar yiyor.
Ha, bir özlerde şey var, çayır var işte.
Ha, dere işlerinde.
Ha, dere işlerinde.
Yeşillik var ha, oralarda.
Ha, ot kurudu. Bu sene yağış olmadı.
Erken kurudu.
Erken kurudu. Ay, hadi geçiye bakma da koyunda bayağı bir sıkıntı var yani.
Evet.
Koyun yeşilliği çayır arıyor. Geçi çalışır, bu da doyuyor.
Evet, çalı çırpı. Ağaç bol, ormanlık. Keçi karnını doyuruyor ama koyun sıkıntı biraz.
Ya burası geçi için bitirin bura. Hani daha çelik var ya.
Evet.
O yüzden ama koyun olmadı bu sene.
Evet.
Geçen sene de aynıydı ya.
Sen sana da erken kurudu yine ya.
Geçen sene de aynıydı.
Kurak gitti Yasmin.
İki senedir bırak.
İki senedir bölgemiz aşırı kurak gidiyor.
Yani meşe ise yarım saatte doyar yani.
Artık koyun da meşeyle falan doyurdur artık.
Ya mecbur, mecbur. Hayvan bulamadı mecbur yiyor.
Çünkü evet, yeşil ot bulamadım, meşe yaprağı yiyor.
Ya işte burada olan ne oluyor biliyor musun? Kuzulara yazık oluyor.
O
Şimdi yirmi günlük aman bir aylık, bir, bir buçuk aylık kuzu var.
evet.
Hey!
Kuzular için durum kötü, evet. Küçük kuzular var içerisinde. Şöyle. Nasıl?
Hayırlısı neyse o olsun.
Hayırlısı olsun, evet.
Evet Veysel abi, arkasından gezebiliyorum diyorsun yani.
Öyle beş altı senedir buradayız. Bunu çeviriyoruz. Bir, şimdi gittim ben. Yine geri geldim.
Yaz kış mı duruyorsun yoksa sadece yaz?
Ben bu sene kışın mola verdim.
Kış, kışın, yani güzün bıraktın, kışın istirahat ettin.
Güzün gittim ben geçen sene. Ee, kaçtım. Mayıs'ta falan geri geldim. Sağımda sana.
Mayıs ayında tekrar başladın.
Tekrar başladık. Adam bulamadı. Gelmeyecektim ben de.
Evet.
Yok adam yok. Bize ya böyle de şimdi insan e, bir yerde bir ekmek yiyor, biliyor musun?
Çok çoban bulunmadığı için artık o da size vazgeçti. Evet.
Bu da, bu da buradan açar kaldı. Bu geçinin de sağımı girecek. Ya aslında ben gelme taraftarı da değildim.
Evet, hatır için geldim diyorsun biraz.
Yapacak bir şey yok ya.
Evet.
İnsan her şeyde para değil yani. Bilmiyorum da.
Evet.
Bizde öyle yani. Ne yapalım? Üç beş ay daha çeviririm.
Öyle o da zaten bitireceğim diyor. Sayıyı biraz azaltmış.
Ya şey keçiyi bitirecek zaten. Kalırsa da koyun kalacak.
Ha, koyun kalır, onu da evde falan bakar yani. Ara ara çevir.
Ya koyun keçi kadar zahmet olmaz.
Tabii.
Ama keçi her gün çıkacak. Keçinin sağımı var. Koyunun sadece sağım yapmıyorlar koyuna. Kuzu emiyor kuzu, yemini veriyor, tamam. O, o çıkacak o, o olmaz o sağımı mutlaka olacak.
Evet, keçinin gezmesi gerekiyor tabii. Gezmeden doyurma.
Sağım olmasa bunun hani karı zaten koyunda var gibi fiyatta olmaz ki bu.
Evet.
Koyunu satan yirmiye, keçiyi satan on liraya.
Evet. Keçinin sütü kurtarıyor işte. Sütü para.
Tabii işte. Ha. Mesela bir kuzuna bir oğlan fiyatı bir mi? Değil.
Değil.
İşte burada ne sağabilirse geçiden
Kuzu altı ayda yetişiyor. Oğlak iki senede satılacak hale geliyor neredeyse.
bir sene daha en, en aşağı bir sene.
Bir buçuk senede. Bir sene geçmesi gerekiyor.
Yani en aşağı bir sene.
Evet.
Geçi! Oldu bakalım.
Hadi kolay gelsin o zaman sana.
Hadi sağ olun. Hadi iyi günler.
İyi günler. Ekmek mi veriyorsun bunlara? Bayat ekmeği fırınlardan mı alıyorsun? Nereden?
Cezaevinden al.
Cezaevinden. Ha. Yazdırıp da alıyorum değil mi orayı?
Tabii çağırdık.
Bu kolay oluyor tabii. Hemen ıslayıver. Hazır.
Evet, ıslat ver.
Hazır.
Kaynatma yok, karma yok.
Ee, <laughs> ben de aldım bir ara. Bayağı bir yetti. Şimdi bunlar üç tane mi sadece?
Üç tane.
Üç tane mi oldu, verdin mi başkası?
Üç tane doğurdu galiba.
Üç tane doğurdu. Üçü de erkek mi yoksa? Yok ama dev dişi ya.
İkisi dişi bir erkek.
İki dişi bir erkek. Gel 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 gel. <laughs> Yenge sağıyorsun sütleri.
Sağıyoruz, sağıyoruz.
İyi maşallah.
Ta evvel sene satacaktık, daha satacağız, daha satacağız. Bakalım.
Kazım abi boyuna oyalıyor herhalde seni. Bu sene satacağız.
Oyalıyor, oyalıyor. Üç beş sene içinde satacak bakalım.
Geçen sene de seneye satacağız diyordu. Bu sene de <laughs> satacağız diyor.
Bakalım ne olacak bilmiyoruz.
Yok bu sene son zaten.
Bu sefer garanti mi diyorsun?
Son son bu sene.
<laughs> Tamam bakalım.
Yeni seneye görüşürüz bakalım. <laughs> Olursa.
İnşallah bakalım. Yine ben çekmeye gelirim satmazsanız.
İnşallah bakalım.
<laughs> Hadi hoşça kalın bakalım.
Hadi güle güle.
Evet arkadaşlar, bugün Üçsaray köyündeydik. Kazım abinin hayvanlarını, kışlasını görüntüledik. E, videomuz bu kadardı. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.